Ee, bak biraz önceki video çekimim
Yok abi, olumsuz bir şey yok. Olan.
Anlaşıldı, tamam, geliyor.
biraz önceki video çekiminde söylemeyi unuttum. Bana oyun bitti, Face'in oyun bitti, nickli Face'imde açtığım mesaj, açtığım Face'den attığım mesajda şizofrenik demişsin. Ya kızım sen kimsin de bana şizofrenik diyorsun ya? Ay sen kendini ne sanıyorsun ya? Sen nesin ya? Biraz önce de izah ettim. Dinci şarlatanlık yapma bana. Millete laf atarken aynanın karşısına geç, kendine bak. Anlatabildim mi bunu? Ben şizo- şizofreniksem seni düşünemiyorum. En azından kendime zararım var. İster gerizekalıyım, ister malım, ister bilmem neyim. Yaptığım bütün şeyler kendime zararım vardır. Başkasına değil, bunu unutma. Anladın mı? O yüzden her önüne gelene şizofrenik deme. Ayağının altından kaydırırlar bir şeyi. Dikkat et. Anladın mı? Biraz önceki videoda da bunu ek olarak ekleyeceğim ardına. Ama onu tekrar tekrar dinle. Ve Facebook'taki yayınladığım sözü bu videonun altına açıklama olarak ekleyeceğim. Dön, tekrar tekrar oku, adam ol. Sana tek diyebileceğim şey bu. Hayatında mutlu olabileceğin kadar ol. Sima, simalarla baş başa kal. Kendine iyi bak. Bakabiliyorsa.